Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere 5 renkten oluşan güzel bir model anlatacağım. Siz isterseniz bu modeli 3 renkle de çalışabilirsiniz. Model anlatımına geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok sevinirim. Bir de zil butonunu aktif hale getirirseniz benden gelen bildirimleri de almış olursunuz. Sizler de ipinizi, tığınızı, makasınızı hazırlayıp gelin birlikte başlayalım. Hepimize kolay gelsin. Beyaz ipimi aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle 3 tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Ortadaki zincire 3 defa da sardığım fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Çevirdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Bir fıstık yaptım. Dibine de bir fıstık yapıyorum. Burada arttırma yapmış olduk. İkisini birlikte kapattım. Alt sırada üzerinde bir fıstık vardı. Burada arttırma yaptığımız için üzerinde iki fıstık oldu. Çevirdim. Yine bir fıstık yaptım, kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık toplayarak devam ediyorum.
Yine burada arttırma yapıyorum. Tepesine, dibine bir fıstık. Bu sırada da üzerinde 3 tane fıstık oldu. Çevirdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Burada yeşil ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Beyaz ipime sabitledim. Bir fıstık yaptım. Dibine bir fıstık yapıyorum. Beyaz ipimi arada yürütüyorum. Karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Tekrar bir fıstık yaptım. Burada beyaz ipimi alıyorum. Dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Burada bir yeşil, iki beyaz, üçünü birlikte kapattım. Tekrar yeşil ipimi alıyorum. Yine üçlü fıstık topluyorum. Bir fıstık yaptım. Beyaz ipimi alıyorum. İkisini birlikte kapattım. Burada yeşil ipimizi kesebiliriz. Kalan ipi de fıstık aralarından çekiyorum. Çevirdim.
Bir fıstık yaptım, kapattım. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. Burada pembe ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Bu iki yeşil fıstığın arasına sabitliyorum. Üçüncü fıstığımı da pembe ile yapıyorum. İki beyaz, bir pembe, üçünü birlikte kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. Beyaz ipimle karşıya üçüncü fıstığı yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Tepesine, dibine bir fıstık yaptım. Burada pembe ipimi alıyorum. Karşıya üçüncü fıstığı yapıyorum. İki beyaz, bir pembe, üçünü birlikte kapattım. Tepesine bir, dibine bir fıstık. İpimi arkada bıraktım. Karşıya üçüncü fıstığı yaptım. Yine çıkışta ikili fıstık toplayarak arttırma yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Burada pembe ipimizi kesebiliriz.
Bu sırada üzerinde 5 tane fıstık oldu. Çevirdim. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Burada tekrar yeşil ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Beyaz ipime sabitledim. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Bir fıstık yaptım. Beyaz ipimi aldım. Dibine bir, karşıya bir. Bir yeşil, iki beyaz, üçünü birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık toplayarak devam ediyorum. Yine bir tane daha yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Burada yeşil ipimi alıyorum. Yine üçlü fıstık topluyorum. Üçünü birlikte kapattım. Bir fıstık yaptım. Beyaz ipimi aldım. Yine ikili fıstık topluyorum. Yine arttırmamı yaptım. Bu sırada da üzerinde 6 tane fıstık oldu. Burada yeşil ipimizi kesebiliriz. Çevirdim.
Bir fıstık yaptım, kapattım. Tekrar tepesine bir, dibine bir fıstık yaptım. Burada pembe ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. İki fıstık arasına sabitliyorum. Buraya da üçüncü fıstığı yapıyorum. İki beyaz, bir pembe, üçünü birlikte kapattım. Tekrar tepesine bir, dibine bir fıstık. Üçüncü fıstığı da beyazla yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık toplayarak devam ediyorum. Beyazda iki tane üçlü fıstık yaptım. Tepesine bir, dibine bir fıstık yaptım. Pembe iple üçüncü fıstığı yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Tepesine, dibine bir fıstık yaptım. Beyaz iple de üçüncü fıstığı yaptım. Üçünü birlikte kapattım. Tekrar burada arttırma yapıyorum. Tepesine, dibine bir fıstık. Bu sırada üzerinde 7 tane fıstık oldu. Burada pembe ipimi kesiyorum. Fıstık aralarından çekiyorum. Çevirdim. Bundan sonra eksiltme yaparak devam ediyoruz. Bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım.
Üçlü fıstık toplayarak devam ediyorum. Üçünü birlikte kapattım. Burada yeşil ipimi alıyorum. Bir zincir çektim. Beyaz ipime sabitledim. Yine üçlü fıstık yapıyorum. Bir fıstık yaptım. Tekrar beyaz ipimi aldım. Dibine bir, karşıya bir. Bir yeşil, iki beyaz, üçünü birlikte kapattım. Yeşil ipimi aldım. Yine üçlü fıstık yapacağım. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Tepesine bir fıstık yaptım. Yeşil ipimi bıraktım. Beyaz ipimle devam ediyorum. Bir yeşil, iki beyaz, üçünü birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık topladım. Sıramın sonuna geldim. Burada eksiltme yaptığımız için üzerinde 6 tane fıstık kaldı. Burada yeşil ipimizi kesebiliriz. Çevirdim. Yine eksiltme yaparak başlıyorum. Bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Tepesine bir, dibine bir fıstık. Burada yine pembe ipimi alıyorum.
Bir zincir çektim. İki fıstık arasına sabitliyorum. Üçüncü fıstığı da pembeyle yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. Beyaz ipimi aldım. Üçüncü fıstığımı yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Tepesine bir, dibine bir fıstık. Pembe ipimi aldım. Karşıya üçüncü fıstığı yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Tepesine, dibine bir fıstık yaptım. İpimi arkada bıraktım. Beyaz ipimle üçüncü fıstığı yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık yaptım. Üçünü birlikte kapattım. Yine bu sırada eksiltme yaptığımız için üzerinde 5 tane fıstık kaldı. Burada pembe ipimizi kesebiliriz. Yine burada eksiltme yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Bundan sonra beyaz iple devam ediyoruz. Yine üçlü fıstık topluyorum. Üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna geldim. Burada da üzerinde 4 tane fıstık kaldı.
Bir fıstık yaptım. Karşıya da bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Bu şekilde arkadaşlar eksiltme yaparak son bir fıstık kalana kadar örelim. Üzerinde bir fıstık kalana kadar ördüm. Çevirdim. Bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. Kalan ipi de fıstık aralarından çektim. Bu şekilde 6 tane parça örüp gelelim arkadaşlar. 6 parça ördüm. Bu şekilde de birkaç tanesini birleştirdim. Şimdi bu ikisini de sizinle birlikte birleştirelim. Şu alt kısımdan sayarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buradan yine 7 fıstık sayıyorum. Bu şekilde beyaz ipimi buraya sabitliyorum. Fıstıklarla birleştireceğiz. Bir fıstık yaptım. İki fıstık arasına sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. Tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. 4 defa saralım. İki fıstık arasına sabitledim. Yine bir zincir çekiyorum.
Bu şekilde buraya kadar yapalım arkadaşlar. Son fıstığımı yaptım. Bu uç kısma sabitliyorum. Bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Bu şekilde iki parçayı birleştirmiş olduk. Şimdi diğer parçalarını da birleştirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde bütün parçaları birleştirdim. Kenar oyasının da bir kısmını ördüm. Şimdi sizinle birlikte devam edelim. Öncelikle bir zincir çekip buraya ipinizi sabitleyin. Buraya bir örümcek yaptım. İki fıstık arasına 4 defa da sardığım fıstık yapıyorum. Kapattım. 4 zincir çektim. Fıstığın tepesine sabitledim. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Yine aynı yere sabitledim. Yine 4 zincir. Yine aynı yere sabitledim. Bu şekilde pıtırcıklar yapıyoruz. Tekrar örümcek yaptım. İki fıstık arasına sabitledim. Tekrar örümcek yapıyorum. Karşıya 4 defa da sardığım fıstık yapıyorum. Yine 4 zincir çekerek fıstığın tepesine sabitliyorum. 3 defa aynı işlemi tekrarlıyorum. Tekrar örümcek yapıp iki fıstık arasına sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde ilerliyoruz.
Yine örümcek yaptım. İki fıstık arasına sabitledim. Tekrar örümcek yaptım. Dilimimizin uç kısmına bir fıstık yapıyorum. Yine örümcek yaptım. Şimdi bu tarafa doğru sabitliyorum. Bütün dilimleri bu şekilde yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kenar oyasını da tamamladım. Ortasına da puf çiçek yapıp diktim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Arkası da bu şekilde. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.